Diyorum. Benim çok yakın bir arkadaşım Erzurum'da zaman zaman bana derdi ki, ya şu Erzurum Ovası'na doğru bir açılalım da bir iç yolculuğu yapalım. Ben hep böyle anlardım. İnsanlar genellikle dış dünyaya dönük olarak hareket ediyorlar. Çünkü gözler dışarıya bakıyor. Kulaklar dışarıdan gelecek bir ses bekliyorlar. Kendi iç sesini dinlemek için insan kendisine çok fazla vakit ayırmıyor. Ya da kendi iç alemini görüntülemek için, orada bir yolculuğa çıkmak için. Bu açıdan önemli. İnsanlar dört bölgeden ibaretler. Johari penceresi denir buna. Amerikalı iki bilim adamı çalışmıştır.
Evet.
E, açık bölgeleri kendilerinin de başkalarının da bildikleri şeyleri ifade eder. Tehlikesizdir çünkü onu siz de bilirsiniz, öbürü de bilir. Yarı açık bölgeleri kendilerinin bilmediği, başkalarının bildiği şeyleri ifade eder. E zaten o kişiyle ilgili siz o konuyu biliyorsunuzdur. Dolayısıyla hani ona göre davranırsınız. E, kapalı bölgeleri ise kendilerinin de başkalarının da bilmedikleri şeyleri anlatır. E zaten ikimiz de bilmiyoruz. Ama bir yarı açık, yarı kapalı bölge var ki aslında bütün sanatın da hayatın da merkezi orada dönüyor.
Evet.
Bütün senaryolar orada var oluyor, romanlar orada yazılıyor, şiirler orada var oluyor. Çünkü orası kişinin iç alemidir. Kendisinin bildiği, başkalarının bilmedikleri şeyler. Mesela bu şiirlerin tamamı benim iç alemimde var oluyor önce. Ben onları paylaşınca benim yarı açık açık alanıma dönüşüyor şiirler. Fakat o ilk olarak o benim iç alemimde duruyor. O yarı kapalı alan çok önemli. Çünkü orayı şeffaf hale getirdikçe, orayı güzelleştirdikçe dünya güzelleşecek. İnsanlar birbirleriyle ilgili onların hoşlarına gitmeyecek şeyleri taşımayacaklar orada. Onlar için kurgular yapmayacaklar. Onlar için iç pazarlıkları gerçekleştirmeyecekler. Onlar için hesap yapmayacaklar. Onları öldürme planı yapmayacaklar. Onların dedikodusunu yapma planı yapmayacaklar. Onlar için küfür düşünmeyecekler. Onlar için kötü şeyleri kurgulamayacaklar. Çünkü o iç, yarı iç alem mesela en çok peygamberlerde çok şeffaftır, naiftir, berraktır. Orası berrak olan, yarı karanlık bölgesi berrak olan insanlar ne güzel insanlardır. Ama biz buna neden ulaşamıyoruz? Çünkü kendi içimize dönmekte zorlanıyoruz. Çünkü gözlerimiz hep dışarıya baktığı için kendimize dönmekte, kendi iç alemimize bakmakta zorlanıyoruz. Bunu geliştirdiğimiz zaman insanlığın düzeyi gelişecek dünyada ve insanlar yeni bir dünyada yaşayacaklar. Ama ne zaman? Ya insan, el insanu hayvanun natık diye adlandırılmıştır eskiler tarafından. İnsan konuşan hayvandır. Hayvan canlı demek. Biz bütün canlılar aleminin bir parçasıyız. Ama bizde farklı olarak akıl var. Allah bize akıl verdiği için ve bizi özge yarattığı için, farklı yarattığı için bütün dünyaya, kainata hükmetmek gibi bir maceranın da içinde ve peşindeyiz. İşte bizim diğer canlılardan ayrılan tarafımız o.
Onlar da susuyorlar, acıkıyorlar. Siz karnınızı doyurmak için evinize ya da bir lokantaya doğru giderken, kedi de dışarıda karnını doyurmak için hareket halinde, kuş uçuyor. Akşam evine giderken, birisi evine giderken kuş yuvasına doğru uçuyor. Yani fizyolojik ihtiyaçlarımız, güven ihtiyacımız, barınma ihtiyacımız ortaktır bizim bütün canlılarla. Hiç bir küçücük hayvan düşünün, refleks gö- gösteriyor, kaçıyor hemen bir tehlike gördüğünde. Biz de aynıyız. Peki insan ne zaman farklılaşacak? İnsan bu ihtiyaçların üstünde bir ihtiyaç noktasına ulaştığında, ona biz kendini güncelleme diyoruz mesela, kendini gerçekleştirme diyoruz. Allah'ın insana verdiği aklı kullanarak insanlık için faydalı eserler üretmesi alanı diyoruz. Biz ona Yunus Emre'nin de ifade ettiği şekliyle kendini tamamlama noktası diyoruz. Yani bir ideale, bir hayale, bir ufka, bir davaya kendisini vererek insanlık için kendisini feda edecek kadar insan olma noktası diyoruz. İşte asıl insanlar için ihtiyaç alanı kendini gerçekleştirme ya da tamamlama alanıdır. Bunun bilim açısından da bir karşılığı var. İlmi düzeyler açısından da bir karşılığı var. İbn Arabi'nin ilim seviyeleri vardır. Der ki orada biz üç ilim alanında bulunuruz. Dördüncüsü Allah'a ait sonsuz ilim alanıdır. Birinci ilim alanı müşahede alanıdır, gözlem. E, diğer canlılar da gözlem yapıyorlar. Hatta fareler vardır, tarla fareleri. Böyle kalkar, dikilirler ve çevreye bakarlar, gözlem yaparlar bir tehlike var mı diye. Gözlem bilimde de var. Bilimsel çalışmalarda bilim adamları saha araştırmaları yaparlar, gözlem yaparlar, sonuca ulaşırlar. Bu gözlem dediğimiz alan, müşahede alanı duyu organları ile ilgilidir. Ama yetmez tek başına. Tıpkı burası o söylediğim ihtiyaç alanıyla iç içedir. Yani yemeyle, içmeyle, barınmayla gözlem alanı iç içedir. İkinci alana yükselmek lazım. İşte orası kendini gerçekleştirme alanıdır. Orası akli muhakeme alanıdır Arabi'ye göre. Aklın muhakeme ettiği, kanunlara ulaştığı, eser verdiği alan. İşte insan burada insan oluyor. Ama insan olmanın en alt kademesidir burası da. Yani saf aklımızı kullanmamız da yetmiyor. Arabi diyor ki akıl da bazen her şeyi çözemez. Hissetmeniz lazım. Yürek var, kalp var, duygu var, sezgi var. Kalbinize doğru bir yolculuk yapın. İşte iç yolculuk bu.
Evet.
Kalbinize doğru bir yönelin. Orada çok daha büyük bir alemle karşılaşacaksınız. Akıl bu alemi kavramayabilir, kavrayamayabilir. Nasıl ki akıl müşahededen gelen bilgileri ayıklar, doğru bilgiye ulaşırsa aklın çözemediği şeyleri de kalp çözer. Akıldan gelen sorunları da kalp halleder ve doğru noktaya ulaştırır insanı. Burası da kendini tamamlama alanıdır. Kalbine ulaşmış ve kendini tamamlayabilmiş hiçbir insandan insanlığa zarar gelmez. Eğer devletimizin, milletimizin ve bütün insanlığın güzel insanlar yetiştirmesi bekleniyorsa ve onlar istiyorlarsa, insanı kemale erdiren, olgunlaştıran, kendini tamamlama noktasına götüren bir hayat programını organize etmesi gerekir. Ailelerin, devletin ve şahsın. Padişah ya da sultan yolun ortasına bir taş koyuyor. Diyor ki bakayım bu taşın karşısında insanlar ne yapacaklar? Bekliyor. Vezir geliyor, taşın etrafını dolaşıyor. Diyor ki sultanımla konuşayım. Yolun ortasına düşen taşları kaldıracak bir kadro ihdas edelim. Birisini alalım, çalıştıralım diye.
Evet.
Aslında bütün devletlerde de temel problemlerden birisi budur.
Evet.
Fazla istihdam.
Evet.
Sonra komutan geliyor, diyor ki vezirle konuşalım diyor.
Evet.
Yolun ortasına taş bırakanlara hangi cezayı vereceğiz <laughs> onu belirleyelim. O da ceza peşinde. Şair geliyor, yolun ortasına düşmüş taşa şiir yazıyor. Benim Hindiba'ya yazdığım gibi bugün. <laughs> Evet, sonra köylü geliyor. Sırtında eşya sepeti. Küfe deniyor ona. Bakıyor ki yolun ortasında bir taş. Hemen eşya sepetini bırakıyor. Ya Allah Bismillah deyip taşa sarılıyor. Sağa sola derken o koca taşı kaldırıyor yolun kenarına. Eşya sepetini alıp gidecek. Bakıyor ki taşın altında bir kese. Keseyi açıyor ki altınlar var. Altınların üzerinde bir not var. Şöyle yazmış sultan. Bu kesedeki altınlar elini taşın altına koymayı becerenler içindir. Bu taşın altına elini sokma hikayesi buradan doğmuştur. Ama gerçek şudur ki insanlar yolların üzerindeki taşları, kalplerinin içindeki taşları, akıllarındaki taşları, hayatlarındaki taşları ayıklamadıkları sürece güzelleşemiyorlar. Eğer şehirler güzelleşecekse, insan güzelleşecekse, mekanlar ve yürekler güzelleşecekse içimizdeki ve dışımızdaki yol ortası taşlarını kaldırmak zorundayız. Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? Ben rüzgar değilim, dokunmam çiçeklere. Ben kara parmaklı insan değilim. Kirpik uçlarımdan kayar yıldızlar, bilemezsin hayal akşamlarında renklerini kuşatan damıtılmış gözyaşıdır ömrümün.
Ben boşluğa üfleyen cellat değilim. Karayele verdim ayaklarımı. Söyle bana, eceli kim tutar pençe, perçeminden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare? O memnu, o dilruba? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri. Gizli bir ummanın gelgitlerinden iniltiler vurur sahillerime, deniz feneri değilim. Önce yürü bu vefasız ülkeden, sonra uzan bir tenhaya, sessiz ol. Gelip geçsin üzerinden turnalar. Düşün, sesler neden bulur sesleri? Kelam kimin damarlarında kandır? Harflerini senden alan merhaba hangi demin ateşidir içimde? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hanesi? Sen nasıl bu kadar yar divanesi? Sen nasıl bu kadar çerağı ömür? Sen nasıl bu kadar inci tanesi?